Herkese merhaba, ben Üsküdar Üniversitesi Teknofest Kulübü Başkanı Sueda. Uluslararası alanda nitelikli teknik ve sektörel liderlerin yetiştirilmesini amaçlıyoruz. Bizler milli teknoloji hamlesini üniversitelerde yaymak isteyen, bu bilinci oluşturmak isteyen bir topluluğuz. Bu alanda kendini geliştirmek isteyen arkadaşlarımız için eğitimler, workshoplar, teknik geziler, sosyal geziler düzenliyoruz. Yakın planlarımızda teknik gezilerimiz, e, sosyal gezilerimiz, bununla beraber öğrencilerin eğitmenlik yaptığı atölye içeriklerimiz, proje yazma eğitimlerimiz, seminerlerimiz ve zirvelerimiz var. T üç Vakfı ortaklığında kurulan elliden fazla Teknofest kulüpleri var. Biz de onlardan bir tanesiyiz. Başta Teknofest olmak üzere birçok yarışmaya hazırlanan arkadaşlarımıza, bu alanda e, proje yazmak isteyen arkadaşlarımıza, inovatif fikirler çıkartmak isteyen arkadaşlarımıza teşviklerde bulunuyoruz. Bu alanda ihtiyaçları olan eğitimleri tamamlıyoruz. Bize gelen isteklerle de eğitimler hazırlayabiliyoruz. Üsküdar Üniversitesi Teknofest Kulübü olarak Milli Teknoloji Hamlesi'nin bir parçası olmak isteyen ve bu alanda kendini geliştirmek isteyen herkesi kulübümüze bekleriz.